Evli bir bayan var yanımda. Neden evli bir bayan diyorum? Çünkü başında al yazması var. Çünkü bu bölgede al yazmayı sadece evli olanlar takıyorlar. Al pullu diyelim, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bekarların kıyafetini bize anlatır mısınız? Öncelikle şöyle bir alalım kızımızı. Üzerindeki.
Bekar kızlarımızda sadece krap deriz biz buna. Krap takılır. Ve evli olanlarda da bu al şeklinde olan alımız takılır. Bu üç eteğimizin göyneği, şu iç üç eteğimiz, bu işte zıbınımız, altındaki de kimi yörelerde şalvar olarak geçer. Biz bunlara üç eteğin işte top donu deriz.
Evet.
O şekilde. Bu da işte normal belimize kuşak.
Yörüklerin özellikle kullandığı keyfi ismini vermiş oldukları bu bağlanan şey kuşak diyorlar burada da. Kuşak olarak kullanıyorlar. Beyaz olmak zorunda değil mi hepsinin başında?
Evet, bekar kızlarımızda al takılmaz. Sadece bunlar kraplarımız takılır. Evli olanlarda da ayrıcalık olarak evli olduğu bilinsin diye bu allar takılır. İşlemesi o el işçiliğine göre değişebilir. Onu evet.
Seçtiğim deseni, başını takmış oldukları oya değil mi? Hepsi farklılık gösteriyor.
Evet, aynen.
İç göynekler de farklılık gösteriyor kıymetli izleyenlerimiz. Şöyle baktığınız üzere herkes kendi zevkine göre bunları işliyorlar. Burada farklı, burada da daha farklı bir iç göğneğini görüyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Şeylerin, üç eteklerin renkleri de birbirinden farklı. Tamamen herkes kendi isteğine göre bunu düzenlemiş, yaptırmış.
Bunların pullu olanları da oluyor. Pullu işlemeli olanları da var. Farklı farklı rengarenk her rengimiz var. Mavisi, yeşili, kırmızısı, moru, istediğiniz her rengi bulabilirsiniz.
Gelin alırken bunu giyerek mi çıkıyorlar?
Ya o isteğine bağlı. Bazısı gelinlikli çıkmak istiyor mesela şu anda. Eskilerde ama bu şekilde başımızda tüylü böyle onlara cufa denilirdi. Ondan yapılır, o şekilde çıkılırdı. Ama şimdi pek onu sürdüren yok.
Çok fazla yok.
Evet.
Yine de aralarda oluyordur ama, değil mi?
Aralarda evet oluyor, aralarda oluyor.
Giyse de giymese de oğlan tarafı bu kıyafeti, bu kostümü hazırlamak mecburiyetinde.
Evet.
Çünkü düğünlerde de giyiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, her düğünlerde giyilir.
Kına gecelerinde mi, normal düğünlerde mi?
Düğünlerde hani yakın akrabamız olursa düğünlerde giyiyoruz genelde. Ama hani çok yakınlık derecesine bağlı tabii ki orada.
Ona bağlı.
Evet.
Nerede dikiliyor bunlar?
Ya bizim köyümüzde diken de var, diken var. İbecik köyümüz var mesela. Orada genelde orada dik.
İşte eski düğünleri birazcık daha böyle yaş kemale erdi diye size pas attılar. Nasıl olur?
Eski düğünlerimiz cuma gün başlardı. Baş kınası yakılırdı geline. Kafasına kına vurarlardı. Ondan sonra biraz oynarlar, dönerler giderlerdi. İkinci günü ev süsleme olurdu. Motorlarla, traktörlerle eşyalar giderdi. Ev döşenirdi. Ondan geri oğlan evinden teke, geçi falan kız evine giderdi kesilmesi için. Akşam kına olurdu.
Üçüncü günde gelin alması olurdu.
Gelin alması olurdu.
Hı hı.
Şu an artık bir gün yapılıyor herhalde, değil mi? 3 gün yok artık.
Evet, şu an bir güne döndü gari, evet.
Bir güne döndü.
Evet, şimdi bir güne.
Yöresel oyunlar ve yöresel şeyleri var mıdır kadınların burada oynadığı?
Eski, aynı şimdiki düzen gibi oynanırdı eskiden.
Aynı şekilde düzen, aynı şekilde oluyor.
Aynı şekilde aynı. Eski bayan dülümbekçi olurdu. Sadece bayanlar oynardı. Şimdi karışık oynanıyor.
Ablacığım bir şey soracağım. Şimdi biz İbecik'te de çekim yaptık. Orada dokuyan bir abla vardı bunu. Onu da özellikle çektik. Onu gördüm burada. Bunun bir özelliği var mıdır diğer kadınların örtülerinden?
Bunu biraz daha yaşlılar daha şey giyiniyle. Gençler biraz daha yanını görünüyor.
Sen genç de sen de bunu örtünüyorsan yaşlısın, öyle mi?
Ben yaşlıyım. <laughs> Biraz daha yaşlıyız tabii.
Yaşlanınca ben yaşlıyım demenize gerek yok. Yaşınızı da küçültemezsiniz de. Zaten bu koca dastarı örtünce koskocaman bir kadın oluyorsunuz. Yaşlı oluyorsunuz. O yüzden burada kılık ve kıyafetleri evli, bekar ve yaşlı olarak ayırmışlar aslında kültüre dair. Bizler de bunu görmüş olduk. Ablamız ne kadar yaşlı olmasa da bunu en güzel şekilde taşıyor.